Sensiz şikayetler. Çığlık çığlık ruhumda. Sitemler, şikayetler. Yapayalnız yarınlar, karanlık nihayetler. Sensiz ne düş kanatlı, ne gerçek öyle tatlı. Ürkmüş binlerce atlı çevremde rivayetler. Gel ey ilk aşk, son emel. Artık oku beni gel. İşte yazılmış tel tel saçlarıma ayetler. Fırsatı ezip ovdum, şansı kapımdan kovdum. Gel ömrü sensiz boğdum, bitsin bu cinayetler. Yıllar yıllardan kırık, hep özlem, hep ayrılık. Yetmez mi çığlık çığlık sensiz bu şikayetler.